Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ocağımı biraz kısayım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Biliyorsunuz rahatsızdım. Biraz biraz düzeliyorum. Kendime geliyorum Allah'ın izniyle. Sesim hala değişik. Ama şükür boğaz ağrım yok, baş ağrım yok. Çok şükür. Ki bugün de ayağa kalkabildim. Biliyorsunuz diğer videomda, diğer günlerde yemek dahi yapamıyordum. Eşim yapmıştı. O videoyu sizinle paylaştım. <clears throat> Şimdi şöyle güzelce soğanlarımı soydum, doğradım. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Bugün buzluktan şey çıkardım. Taze fasulye. Şöyle getireyim ben onu. Sabah buzluğumdan çıkardım. Türkiye'min, güzel Türkiye'min taze fasulyesi. Böyle getirir getirmez buzluğa koymuştum. Bir su sıcak suda haşladım. Soğuttum ve buzluğa kaldırdım. Böyle hemen pratik oluyor. Kolay oluyor yapması. Bir de kış günlerinde ne pişireceğim derdine son. <clears throat> Ama bunu ben su katmadan pişireceğim arkadaşlar. Güzelce kavuracağım. Su katmayacağım. Heh. Kamera yamuk duruyor sanırsam. Şöyle nasıl yapsam ki sizi karşıma mı alsam ya da şöyle. Bir dakika bir ayarlayayım.
<clears throat> Sabah fasulyeyi buzluktan çıkardığım zaman, ay arkadaşlar sesim için kusura bakmayın. <clears throat> Sesim çok bozuk geliyor. Sabahleyin fasulyeyi çıkardığım zaman şöyle çiğ köftem de vardı. Bunu yapmıştım. Fazla yapmıştım. İki kutu yaptıydım. Dedim bir daha uğraşmayayım. İki kutuyu birden yaptım ve fazla oldu. Hepsini de tüketemedik. Böyle onu da çıkardım. iki üç paket yapıp buzluğa kaldırdım. Arkadaşlar bunun yağı az oldu herhalde ya. Az gibime geldi. Ben kamerayı güzel yerleştiremedim. Yağsız olmasın. Sanki kamerayı güzel koyamadım. Tekrardan bir ayarlayayım mı? Şöyle oldu. Heh. Şimdi şey arkadaşlar, kameramın şarjı da yok. Heh, şimdi fişe de takılı prize. Aynen, şimdi iyi oldu. Çiğ köfte de gözüküyor. Şöyle birazcık yoğurayım. Ondan sonra sıkayım onu. Ellerim tabii ki temiz. <laughs> Zaten ellerimle yoğurmuştum onu. Ay arkadaşlar, herkeste salgın varmış bu hastalık. Özellikle çocuklarda da var. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kaç gün oldu bakın ben daha iyileşemedim. Ama şey, benim vücut direncim düşük. O yüzden de olabilir. Bayağı bir oyaladı beni. Şöyle sıkıp sıkıp bırakayım. Şimdi başka temiz tabağı da alırım esasında ama almak istemiyorum. Nasıl olsa biz yiyeceğiz. Misafirin önüne çıkmayacak. Tabağım zaten temizdi. Dünden yemeklerim de var. Onları da koyarım. Bir salata yaparım. Bir de sanırsam patates püresi yapacağım. Çocuklar seviyor. Bir de patates püresi yaparım. Bugünkü menüm hazır.
Arkadaşlar kanalıma destek amaçlı yorum bırakırsanız çok sevinirim. Beni nereden izliyorsunuz? Hangi memleketten, hangi şehirden, hangi ülkeden yazarsanız teşekkür ederim. Biliyorsunuz yorumlar videolarımı keşfet yapıyor. Öne çıkarıyor. Ben bir yemeğime bakayım. Bunu sonra devam ederim. Elimi yıkayayım. <clears throat> Soğanıma bakmak zorundayım. Evet. Ben bunu esasında salçalı yapmıyordum. Ama bugün birazcık salça atmak istiyorum kırmızı olsun diye. Esasında bulgur pilavı yapacaktım ama bunun yanına çocuklar püre isteyince kaldı. Bir de dünden yemeklerim de var. Püre de yanına yakışır diye düşündüm. Değişiklik olsun istedim. Birazcık da domates katayım. Kutuda azıcık vardı domatesim. Yemek yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. O kadar çok seviyorum ki stres atıyorum yemek yaparak. Şey böyle terapi gibi geliyor bana. Çok da severek yapıyorum. Ocağımı biraz kısayım. Fasulyeyi atacağım. Biraz kavuracağım. Tamam. Fazla su koymayacağım. Fasulyem de eridi. Evet. Burada hafif hafif kavuracağım onu. İnşallah tava küçük gelmez. Bu tavayı niye aldım ben de bilmiyorum. Neyse kapatalım bakalım kapağını.
Ben buna tuz attım mı? Hatırlamıyorum. Attım diye aklıma geliyor. Neyse ben bir tadına bakayım en iyisi. Biraz ocağımı açayım. Tuz atacaktım ama emin olamadım kendimden. Evet, çok güzel oldu. Biraz ocağı yükselttim. Şimdi arkadaşlar bunu buraya alayım. Buraya da şey yapacağım. Püremi yapayım. Göz kararı koyuyorum. Hazır patates püresi kullanıyorum. İki paket yapacağım. Ya da bir paket mi yapsam ya? Yetiyor biliyor musunuz? İki mi yapsam, bir mi yapsam bilemedim. Yok ya. Çocuklar da var. Babam da var. İki paket yapayım. Süt ve su koydum. Şimdi buna tuz atayım. Hem şu yemeğin tuzuna bir bakayım. Hı. Birazcık da yağ bırakacağım bunun içine. Birazcık karabiber. Esasında top karabiber de güzel olur. Bakayım bir top karabiberimi kamadan bakacaktım ama hep unutuyorum. Şurada var. Şunun içinden alayım. Kapağı neresi? Kız burası mı? Ulan bozmayayım da bak alamadım. Kapağı neresi onu bilmiyorum. Şurası mı kapağı? Neyse dur. Ben gideyim kamadan getireyim en iyisi. Burada var ama nasıl açılıyor? Kıracağım. Ben gidip top karabiber getireyim. En güzeli o olur. Şu dolabım hep açık kalıyor. Niye bilmiyorum. Top karabiberi buldum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Karabiber sevenler için top karabiber çok güzel oluyor. Ben çok sevdim. Şu yemeğe de koyacağım. Yumuşadığı zaman çok güzel bir tat veriyor. Karabiber sevenler için ama. Tavsiye ederim.
Yemeğimin e, şeyi var arkadaşlar. Tuzu var. Biraz karabiber atayım diyecektim ama attım karabiber. Evet, birazcık sönsün bakalım. Sonra azıcık su katarım. İlla ki su olur. Şuraya püremi de hazırladım. Ona bir de kaşık koyayım. <coughs> Bu da burada kaynasın. Pürelerim de böyle hazır. Hazır arkadaşlar. Pürenin yanına tabii ki sosis. Çocukların en sevdiği. Birazcık yağ damlatacağım. Evet, sütüm de kaynıyor. Taşacak hatta. Onu da kapatayım. Püreyi atayım. Ay, nasıl kabarıyor. Ay, yanacak. Yanacak değil kız, şey olacak. Taşacak. Bak şimdi elim ayağıma dolandı. Bu da bir anda kaynamaya başladı. Ocak çok açık ya. Ay şu dolap niye böyle açık kalıyor ya? Hayret. Hı. Şunun suyunu koyayım ben. Kettle'ımda sıcak suyum vardı. Tamamdır. Az koyacağım.
İşte böyle arkadaşlar. Biz kadınların günü hep mutfakta geçiyor. Sabah, öğle, akşam hep yemek düşün. İşimiz gücümüz yemek. Ay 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 ay. İşimiz gücümüz yemek dedim, patlamaya başladı. Ocak hala sıcak. Hı, tamamdır.
Evet arkadaşlar, fasulyeyi kapattım. Bu oldu. Şimdi azıcık şöyle yoğurdu çıkardım. Kendi mayaladığım yoğurt çok güzel oldu. Bana birkaç yorum geliyor arkadaşlar. Türkiye'de paket yoğurtlardan, paket sütlerden yoğurt mayalanmıyormuş. Emine, Almanya'da demek oradaki paket sütler farklı deniliyor. Ee, vallahi arkadaşlar benimki günlük süt değil. Ama şey, güzel yoğurt mayalanıyor. Siz de görüyorsunuz. Sizlerin önünde yapıyorum yoğurdu. Sütü. Hangi sütü kullandığımı. Ama güzel oluyor. <clears throat> Türkiye'deki sütlerden olmuyormuş. Evet, bir de şöyle kırmızı lahana arkadaşlar. Şöyle suyunu almak istemiyorum. Şöyle azıcık bırakacağım. Salata niyetine. Bunu turşu gibi yaptım. Suyunu almak istemiyorum. Çok ekşi çünkü. Bu kadar yeter bize. Bunu yine içindeki suyu kalsın. Bozulmasın. Yemeğim kaynadı. <clears throat> Sosislerim pişti. Dünden yine birazcık yemeklerim var. Ee, salatayı da yaptım. Püreyi de yaptım. Böyle arkadaşlar. Bu da böyle yenilecek. Çok güzel oluyor. Çok güzel bir karışım oluyor. Tavsiye ederim. Hadi bakalım. Bu da tamam. Çiğ köftem de içeride. Onu da küçük tabağa aldım arkadaşlar. Videoda büyük tabakta bırakırım dedim ama yok. Şöyle güzel bir pasta tabağına koydum. Servis tabağına. Bunu da şimdi küçük tabaklara böleyim. Salatam şöyle. Şurada da yemeğim. Daha hala kaynıyor. Kapattım ama. Şimdi <coughs> ay, dinlenmesi lazım. Ben de videomu burada kapatayım arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Beni yalnız bırakmadığınız için. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.